Büyük Britanya'dan bir sokak komedisi daha. Oyuncu Dexter Fletcher'ın ilk yönetmenlik denemesi Wild Bill bir Doğu Londra mizahı olarak karşımıza çıkıyor. Filmde hapishaneden kurtulmasının ardından terk edildiğini keşfeden ve oğluyla tek başına ilgilenmek durumunda kalan bir babanın hikayesi anlatılıyor. Karakterim Bill oğlunu pek de tanımıyor. O en güzel 10 yılını hapishanede geçirdikten sonra kapıyı çalıyor ve oğlu da hayatına paldır küldür giren bu adamdan pek mutlu değil aslında. Çekinceleri var tabii. Çok ilginç. Ben ve Charlie aslında birbirimizi pek iyi tanımıyorduk. Evet nadir bir şekilde birbirini bilmeyen aktörlerden ikisiydik. Setteki hemen herkes daha önce de çalışmışlardı. Dex'i tanıyorduk ama Charlie ile birbirimizden bir haberdik ki bu işimize yaradı. Çünkü hikayede birbirini tanımayan baba oğlu canlandırıyoruz. It's funny.

Yeah, evet, yapımın ismi vahşi bildiğin mi? Dexter'ın sinematografik yeah, anlatımında yeah, da Sergio Leone um, ve Clint Eastwood yapımlarındaki yeah, gibi bir tarz Dex hakimdi. De, Dex en başından it. itibaren filmi belli bir stille çekmek istiyordu. Ve film dublajlı yani is, doğu yakası westerni. West, uh,